Malzememizi oluşturduk. Kendimize burada library altında görebileceğimiz Udemy çeliğimizi yaptık. O da enteresan bir ifade oldu. Şimdi gelelim Physical Properties altından bu malzeme ile ilgili yeni bir property oluşturalım. Şimdi bu P-Solid, PL Solid, P-Shell, bunlar aslında Nastran'ın yıllardır arka tarafta yıllardır kullandığı çeşitli malzeme, daha doğrusu geometrik modelleri. Şimdi az önce biz ne yaptık? Malzeme modelimizi oluşturduk. Malzeme modelimiz bize bu malzemenin elastik modülünün ne olduğunu, Poisson ratio'sunun ne olduğunu söylüyor. Ama bu geometrinin arka tarafta sonlu eleman modeli içerisinde nasıl bir eleman tipiyle çalışacağını, ilgili eleman geometrisinden bağımsız olarak nasıl bir hesaba tabi tutulacağını buradaki malzemenin physical property kısmı bize söylüyor. P-Solid Nastran'da herhalde benim bugüne kadar en çok kullandığım malzeme tiplerinden bir tanesi. Zaten bir P-Solid'i yazın, bir de bir P-Shell yanına yazın. Bu ikisi 3 boyutlu malzemeler için P-Solid kullanılırken 2 boyutlu yüzey elemanlarla yaptığınız analizlerde P-Shell olarak çalışıyorsunuz. Mesela buradakilerin bazıları bana sorarsanız aslında çok faydalı mı değil. Yani eski yıllardan gelen burada bazı kısımlar var. Örneğin burada P-Shear isminde bir eleman tipi var. Bu eleman sadece üzerine kesme gerilmeleri geldiğinde bu malzeme tipi, daha doğrusu bu property geometri tipi aslında hesap yapıyor. Şimdi öyle şeyler bizde pek yok. Yani biz şu anda yaptığımız hesaplarda bu elemanın üzerine sadece kesme gerilmesi ya da kesme deformasyonu gelecektir demeyi çok tercih etmiyoruz. Az da olsa diğer yönlerde de farklı şekil değiştirme ifadeleri gelebilir. Dolayısıyla bazıları burada eski yıllarda insanlar çok daha detaylı modellemeler yaparken bilgisayarlar da çok kısıtlı olduğu için örneğin sadece büyük oranda kesme deformasyonu yaşayacak bir elemana tutup en genel hal deformasyon elemanını atayarak analiz sürelerini uzatmak istemiyorlarmış. Tabii bilgisayarın çok kısıtlı olduğu, kilobaytlar mertebesinin belki altında RAM'lerin olduğu dönemden bahsediyorum burada. Dolayısıyla burada bazı elemanlar, işte bar elemanlar, beam elemanları çok kullanıyoruz. Cıvata gibi uygulamalarda bir boyutlu elemanlarda beam elemanları kullanıyoruz. Mass elemanlar, damper elemanlar dinamik analizlerde çok yine kullanılan eleman tipi olarak karşımıza geliyor. Ama dediğim gibi bunların hepsini öğrenmek zorunda değilsiniz. Bunların hepsi şu anda hala hazırda bir fiil kullanılan eleman tipleri de değil. Bazıları geleneksel olarak karşı, mesela lamine elemanları kompozit analizler yaparken bu kursa niyetim var uygulamaya. Dolayısıyla o aşamada kullanma imkanımız olacak. P-Solid ve benden bir isim vermemi istiyor. Bu P-Solid 1 olsun bu eleman. Ben bu elemana çelik malzemeyi atayacağım. S355 JR atayacağım. Dolayısıyla burada bu da bilgi de olsun. Şart değil, yazmak zorunda değilsiniz. Burada bazı elemanlara farklı property'ler, bazılarına farklı property'ler bir sebepten vermek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla create dedim.
Ve buradan gelip bana peki bu elemanın sevgili kullanıcı şeyi nedir diye soruyor. Malzemesi nedir diye soruyor. Buraya tıklarsam library'e gidebilirim. Library'den burada malzeme seçebilirim. Ya da bizim local materials'ımız vardı bakınız. Kullanılmamış henüz diyordu. İçi boştu bu yuvarlağın. OK diyerek buradan gelip ya da listeden de tabii seçebilirdim, hepiniz gördünüz. Buradan malzememi seçtim. Bu malzeme, bu elemanlar için koordinat sistemi gibi konularla ilgili burada bir işlem yapmamıza gerek yok. Ama işte örneğin burada bir property oluşturunca yöne bağlı olarak farklı deformasyon hesapları yapabilen, örneğin kompozit elemanlarda buradaki koordinat sistemimiz vesaire önemli olacak ama şu aşamada default olarak bu şekilde bunu kullanmamız yeterli. Böyle yaptığımızda pSolid birimizi oluşturduk. Daha sonra bunu değiştirmek isterseniz bakınız burada pSolid 1 birazdan gelecek, henüz gelmedi. Yukarıdaki Physical Properties'e tıklayıp bu arkadaşa tıklayıp SimCenter içerisinde biraz NX'ten de alışkanlığınız zamanla oluşmuş olabilir. Buradaki şu anahtar seçeneğine tıklayıp Edit diyerek buradan değişiklikler yapma şansınız her zaman elinizin altında oluyor olacak. Ya da mesela bir piece'ı beğenmediniz, sildiniz ya da detay bilgiye ihtiyacınız var, bu nedir, kimdir vesaire gibi, burada da çeşitli seçeneklerden yararlanabilirsiniz alttaki menüden de. Şimdi gelelim malzememizin üzerine physical property'lerimizi tanıdık ve kendimizinkini oluşturduk ve gelip 3 boyutlu bir mesh bu parça üzerine tetrahedral olarak uygulayalım.